Bezelyelerde meyve rengi kalıtımını gösteren soy ağacı aşağıdaki gibidir. Arkadaşlar bezelyelerde yeşil meyve rengi sarı meyve rengine baskındır. Şimdi bize C ve G bireylerini ne yapmış? Sarı olarak vermiş. O zaman arkadaşlar bunlar nedir? Küçük y küçük y'dir. Ben soruda şöyle küçük bir düzeltme yaptım. G'nin bu tarafta olması daha mantıklı diye arkadaşlar. Soruyu böyle çözeceğiz. Şimdi C'nin küçük y küçük y olabilmesi için A ve B'de bir tane küçük y karakterin olması lazım arkadaşlar. Bunlar sarı olarak verilmediği için de ne olur? Büyük Y küçük y olur genotipleri. Arkadaşlar yine G canlısının, G bireyinin diyelim, küçük y küçük y karakteri olabilmesi için hem E'de hem de F'de bir tane küçük y karakterinin bulunması gerekir. Ancak ikisi de küçük y olsaydı sarı olarak verilirdi. Demek ki arkadaşlar bu nedir? Büyük Y küçük y'dir. F de büyük Y küçük y'dir arkadaşlar. D yeşil olarak verilmiş arkadaşlar. Ve E canlısı büyük Y küçük y olarak gelmiş. Arkadaşlar demek ki bir tane büyük Y karakteri var. Diğeri de büyük Y küçük y de olabilir arkadaşlar. Büyük Y büyük Y de olabilir. Şimdi buna göre seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde demiş ki E bezelyesi ile G bezelyesinin genotipinde çekinik gen bulunur. E bezelyesinin genotipindeki çekinik gen, G bezelyesinin çekinik geni de budur arkadaşlar. Doğrudur bu ifademiz. B seçeneğinde A, B, D, E ve F bezelyeleri melez genotipe sahip olabilir. Bakalım. A melez, B melez, D de melez olabilir. E demiş melez olabilir. Evet arkadaşlar ve F melez olabilir demiş arkadaşlar. Doğrudur. C seçeneğinde D bezelyesinin genotipi ile F bezelyesinin genotipi aynı olabilir demiş. D bezelyesinin genotipi arkadaşlar ya büyük Y büyük Y'dir ya büyük Y küçük Y'dir. F bezelyesinin genotipi büyük Y küçük Y'dir. D bezelyesi büyük Y küçük Y olduğu zaman arkadaşlar ikisi de aynı olabilir arkadaşlar. Bu ifademiz de doğru olarak alınabilir. D seçeneğine bakalım. Demiş ki C ve F bezelyelerinin genotipleri saf ve çekinik genlerden oluşur. Arkadaşlar D ve F bezelyelerinin genotipleri demiş saf ve çekinik genlerden oluşuyor. Arkadaşlar F bezelyesi melez genlerden oluştuğu için bu ifademiz yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.